Evet değerli dostlar, bugün yeni bir projede çalışmalarımız sürüyor. Ee, bu dairemize yine tadilat, tamirat çalışmaları gerçekleştireceğiz. Tadilat, tamirattan sonra bu daire komple boyanacak. Şimdi duvarlarımızda e, çatlaklardaki şöyle bakalım. Bunlar aslında çok kılcal çatlaktı. Biz bunları genişlettik. Şimdi bunların üzerinden çok fazla uygulamalar gerçekleşecek. Tabii e, ben size burada neden bahsetmek istiyorum? Bizden önceki bu dairede yapılmış olan çalışmada bir teknik olarak hata yapılmış. Ee, biz çatlakları müdahale ettiğimizde duvarın komple soyulduğunu görüyoruz. Normalde böyle bir şey olmaması gerekiyordu. Hata olarak bir uygulama yapıldığında bu oluyor. Şöyle göstereyim. Şu yerdeki malzemeyi görüyorsunuz. Bir de şuraya göstereyim size şöyle. Şöyle. Şimdi buradaki hata şu. En son uygulama yapıldığında, yani alçı ve as, ince alçı çekildiğinde şu olmaması için duvarda astar uygulaması yapılması gerekiyor. Astar uygulaması yapılmadığı zaman bununla karşı karşıya kalıyoruz. Başka bu dairede neyimiz var? Neler yapacağız? Şöyle bir gelelim. Bu dairemizin hemen şu kısmında, şu kısmında tam şurada duvarı yıktık burada. Buraya komple bir P V C geçeceğiz. Cam balkon sistemi karşıda göründüğü gibi bu, burası açık bir balkon haline gelecek. Daha ferah, daha konforlu bir hale getirmiş olacağız bu daireyi. Bu dairenin son haliyle ilgili çalışmayı da yine sizinle paylaşacağım.